Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance TR hesabına para göndereceğiz beraber, Türk lirası. Öncelikle cüzdan bakiyeler kısmına tıklıyoruz. Burada Türk lirasını buluyoruz, TRY'yi arkadaşlar. Yatırmaya tıklıyoruz. Binance TR, Ziraat Bankası ve Vakıfbank'la 7 gün 24 saat ister para gönderebilir, isterseniz para çekebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bankalara da EFT yaparak yine Binance TR hesabınıza para gönderebilirsiniz veya geri çekme işlemi yapabilirsiniz. Ama şuradaki uyarıları ben Ziraat Bankası'ndan yapacağım. Adım adım size tek tek göstereceğim. Ve bu uyarıları yatırmadan önce lütfen okuyun yazıyor. Sadece kendi adınıza kayıtlı bireysel banka hesabınızdan havale ya da EFT Türk Lirası gönderimi yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu hesap benim adıma kayıtlı. Alican benim adım, örnek veriyorum. Mehmetcan'dan Alican'ın Binance TR hesabına atamazsınız arkadaşlar. Bu bir. İkincisi Ziraat Bankası ve Vakıfbank, dediğim gibi 7-24 saat bu işlemi yapabilirsiniz. Banka çalışmaları saatlerinde tüm bankalardan Ziraat ATM'si hesabınıza yatırma işlemi yapabilirsiniz. ATM veya kredi kartı ile yapılan transferler gönderici bilgilerini teyit etmek mümkün olmadığı için kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Yani ATM'den ve kredi kartınızdan, artık nakit avanstan ve benzeri işlemlerden yapabiliyorsanız gönderme, bu şekilde yapmayın diye uyarıyor. Teyit edilemediği için. Türk lirası yatırma minimum limiti olmayıp limitleriniz dahilinde TR'ye yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, günlük, aylık yatırma limitleri burada. Bayağı bir yüksek meblağlar. İlk Türk lirası yatırma işleminden sonra, bakın bunu da unutmayın arkadaşlar. Hesabınızı açtınız. Doğrulandı. KYC2 doğrulaması yaptınız. Bundan sonra Binance transfer ve kripto para çekme işlemleriniz 48 saatliğine devre dışı bırakılacaktır diyor. Bunu da 48 saat içinde devre dışı bırakılacaktır. Niye giremiyorum, neden erişemiyorum diye Binance hesabıma sıkıntı yapmayın. 48 saat içinde böyle bir güvenlik amaçlı böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar.
Ben gönderirken arkadaşlar normalde adınız soyadınız Alican örnek veriyorum. Gönderiyorsunuz. Bunu isime yazıyorsunuz. Bunda IBAN numarasına yazıyorsunuz Ziraat Bankası'ndan. Yani direkt gönderiyorsunuz ama herhangi bir açıklama yapmıyorsunuz. Örnek veriyorum. Türkiye'de bir sürü Alican var. Ve Binance hesabına kayıtlı iki tane Alican olabilir diye düşünebiliyorum bazen. Ya da Mehmet Yıldız gibi bazı isimler. Çok kullanılan isimler. Bunlar mesela Binance'da birkaç tane kullanıcı ismi olabilir, kayıtlı olabilir. Bunun için de açıklamalar kısmına arkadaşlar şurada referansınız var sizin. Unutmayın bakın. Garanti olsun diye bunu kopyalayacağım arkadaşlar. Şimdi isterseniz mobilden de göstereyim ve hızlı bir şekilde Ziraat Mobil'den Binance TR hesabına para gönderelim. Parayı burada görelim. Cüzdanımızda paramızı görelim. 1000 TL göndereceğim arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Daha sonra Binance TR'den Binance Global hesabına nasıl para çekeriz onu da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Mobilden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mobilden göstereyim isterseniz. Binance TR'ye tıklıyoruz. Bu şekilde ana sayfa geliyor. Wallet yazan yere tıklıyoruz ya da cüzdan. TR'yi buluyoruz. Buradan yeşil yazan deposit arkadaşlar. Withdraw para çekme işlemi için deposit'e tıklıyoruz. Ziraat Bankası'ndan göndereceğim için siz de nereden gönderecekseniz IBAN'ı kopyalıyorum arkadaşlar. Şuradan Ziraat Bankası'na geliyorum. Para transferi diyorum. Başka hesaba EFT havale yeni alıcı diyorum. IBAN numarasını buraya yapıştırıyorum. Zaten ad soyad otomatik çıkıyor arkadaşlar. Devam diyorum. Devam diyorum. Yatıracağınız hesabı da seçeceksiniz. Buradan 1000 TL devam diyorum. Para göndermesi, diğer ödemeler. Açıklama kısmına arkadaşlar isterseniz boş bırakın. İsterseniz de dediğim gibi ana sayfa şuradan ister buradaki ID numaranızı, isterseniz de garanticiyim ben arkadaş, sıkıntı yaşamak istemiyorum diyorsanız şunu referans numaranızı kopyalayın diye tavsiyede bulunuyorum. Ben bu referans numarasını kopyalamadan da gönderdim arkadaşlar. Tam bir kere daha kopyalayalım. Herhalde kopyalamadı.
Evet arkadaşlar, elimle yazdım. İsterseniz burayı otomatik kaydedebilirsiniz. Bir dahaki transferlerinizde hiç bir daha bu bilgileri girmeden otomatik gönderebilirsiniz. İsterseniz şöyle ad soyad bilgimde ilave edilsine tıklayabilirsiniz. Devam diyelim. Burada sizin bilgileri kontrol ettiriyor. Gönderen hesap, tutar şu kadar, transfer ücreti, işte gönderme tarihi. Onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi anında gönderim yapıldı. Ziraat Bankası hesabını kapatıyorum. Bakalım ne zaman geçer. Cüzdana geçtiği zaman videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Burada otomatikman şu an en son yaptığım işlemden 0 nokta çok küsürlü bir işlem kalmış. Önemli değil. 0 TL civarında bir meblağ var TR'ye. Para yattığı zaman arkadaşlar burada hemen göstereceğim. BTC Türk'te falan daha hızlı yatıyor diyor arkadaşlar. Bazen arkadaşlar burada anında yattığı da oluyor. Bazen de yarım saat falan tutuyor ama çok uzun sürmüyor. Bakalım ne zaman yatar. Evet arkadaşlar, tahmini 4 dakika içerisinde gördüğünüz gibi hesaba para yattı. Gördüğünüz gibi 1000 TL hesaba yattı. Depozit işlemlerinde 1000 TL 0028'de yatmış. Burada en son çektiğiniz işlemler, burada en son yatırdığınız işlemleri görebilirsiniz. Çok uzun sürmüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz burada market hesabına girip TRY üzerinden kripto para çiftlerinden alım satım yapabilirsiniz. İsterseniz de Türk liranızı USDT'ye çevirip USDT işte üzerinden, hani dolar üzerinde olsun, hem dolar artınca param artsın, hem kripto para artınca param artsın diyorsanız bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. İsterseniz burada çok işte Binance TR'de çok fazla kripto para seçeneği yok.
Binance Global'e paramı çekmek istiyorum diyorsanız da onu da bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. Hatta daha sonraki videolarımda buradaki kazandığımız parayı örnek veriyorum XML olarak başka borsalardan buraya gönderdik. Buradan da TR'ye çevirip withdraw yaparak, yani çekerek nasıl göndereceğimizi de anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.